Herkese merhabalar, ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Günümüzün ikinci videosu oluyor. Bugün zaten bir tane video yüklemiştim. Güncelleme geldi. Güncellemeden sonra baktım bir etkinlik var. Mesajlar yağdı. Bu etkinlik nasıl üçlenir e, diye arkadaşlar. Etkinliğin ismini unuttum, iyi mi ya? Şuradan hemen söyleyeyim. E, Vahşi Kral görünümü geldi. Bunlara bakacağız. Aynen. Cehennem Kasabası mücadelesi nasıl üçlenir? Bununla ilgili videomuz olacak arkadaşlar. Güncellemenin detaylarını bugün anlatmayacağım. Bugün sadece bu mücadele nasıl üçlenir onu anlatacağım. Yarınki videomuz bomba gibi olacak. Yarın hem güncellemeye bir bakacağız. Ondan sonra bir de yükseltmelerimizi yapacağız. Şimdi hızlıca etkinliğimizi bir halledelim. Neler gelmiş? Şu etkinlik kısmına bir bakalım arkadaşlar. Cehennem Savaş Üssü arka planı gelmiş. Ee, tabii ki bu ücretlidir arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yalan olmasın şimdi. Aynen. Güzel bir görünüme benziyor ama altmış beş T L. İsteyen alabilir tabii ki. Bir de Vahşi Kral görünümü var. Görünüm çok güzel gibi. Ee, Viking tarzı arkadaşlar. Vallahi bol bol kostüm getiriyorlar alın diye. Hepsi de çok güzel ama işte biraz daha uygun fiyatlı yapsalar da herkes alsa keşke. Şimdi Vahşi Kral kahraman görünümü dedik. dört x yıldız bonusu geldi. Roketle yok et. Evet, bir tane araştırma iksiri veriyor. Hızlandırıcı, güzel. Cehennem kasabası mücadelesi üçlemiştim. Bugün beş altı kere denedim, üçledim. Kazan madenci görevi var. Bu kadar. Şimdi etkinliklerimizi yapalım arkadaşlar. Farklı bir eğlence oluyor bu e, mücadeleler. Yeni askerler de kullanılıyor burada. Kendi başıma üçledim vallaha. E, birazcık denedik, ettik. Kaleden bir tane Pekka çıkıyor. Yani inanılmaz vuruyor. Elektroya bile tek atıyor arkadaşlar. O yüzden orası çok önemli. Şimdi bakın şuradan bir tane balon atıyoruz. Burada tuzaklarımız var. Onun dışında şuradan roket balonumu alıyorum. üç tane attım bakın. Bir tane cehennemi indiriyorum. Daha sonrasında şuradan diğer balonlarımı attım. Hemen roket balonlarımla oradaki tekli cehennemi de indiriyorum. Şimdi alt taraftan başlayalım. Barbar Kral. Şuradan bir zıplatma attım. Kraliçe. Koruyucumuzu da şöyle kara yaptım. Gönderdim. Beklemedeyim. Şu Pekka gelsin arkadaşlar. Pekka'nın burada canını okuyacağız inşallah. Hatta kraliyet şampiyonu da bıraksak mı ya? Bırakalım abi. Ya da bırakmayalım ya. Diğer türlü işimize yarar. Şimdi şu Pekka geliyor ya, namussuz Pekka. O geldiği sırada şurada bir öfke kullanıp koruyucunun özelliğine basacağım abi. Öfkeyi bastım, koruyucuyu da bastım. Barbar Kral'ın özelliğini de basıyorum. Çünkü sıkıntılı gerçekten. Şu en sağdan bir ejder bıraktım bakın. Ejderi de bu tarafı temizlemek için gönderdim. Şimdi Evet, orta taraf güzelce temizlendi. Yavaştan Pekka'yı da indirdiğimize göre hemen saldırımıza başlayalım. Şuradan e, yeni ejder binicilerimizi de gönderdim. Kraliyet şampiyonunu sol taraftan attım bakın. Merkez tarafta bir şifa büyüsü kullanıyorum ve öfkeyi de patlatıyorum abi. Bu kadar. Bundan sonrası zaten üç yıldız diyebiliriz. Rahatlıkla diyebiliriz. Köyde bir şey kalmadı zaten. Kraliçemiz de hayatta, kraliyetimiz de hayatta. Belediye patlamasından birazcık orada hasar yiyoruz. Zehir büyüsü mahvediyor ama sıkıntı yok. Elektrolarımız da hayatta bakın. Yeni ejder binicileri de hayatta. Çok beğendim yeni ejder binicilerini. Kraliyeti de basalım. Tekli cehennem orada mahvetmesin. Tesla'larımızı indiriyoruz. Kraliçemizin özelliği var. Elektromuz hayatta bakın. Ejder binicilerimiz hayatta. Onun dışında bir de kraliçemiz, koruyucumuz, her şey hayatta yani. Kraliçenin de özelliğini bastık. Bu sefer süre eklemişler. Öncekilerde sanki yanlış hatırlamıyorsam süre yoktu diye biliyorum. Ama çok da emin değilim arkadaşlar. Yani şu gelen güncelleme bence oyunun en mantıklı güncellemesi olmuş. Köy binası on dördün savunmaları vesairesinden değil. Yani sadece en önemli şeyi tekrar yapalım bu arada. En önemli şeyi bu iki katmanlı ordu mükemmel olmuş. Orduların e, resmini küçültüp büyütme de çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani ben onları çok beğendim. Diğer yükseltmelerden ziyade oyunun ihtiyacı olan genel bir güncelleme gibi olmuş. Şimdi tekrardan yapalım. Ne yapıyorduk abi? Şuradan bakın balon gönderdim bir tane, önden tanklattım. Arkadan roket balonlarımızı aldım. Bir tane daha yolluyorduk. Bakın eksik yolladım, hiç söylemiyorsunuz. Şuradan diğer balonlarımızı gönderdim. Bir tane de roket attım. Hatta bir tane roketimiz kaldı bu sefer. Aynen. Cehennemi de indirdik. Vakit kaybetmiyoruz. Barbar kral, zıplatma kraliçe, koruyucu abi. Şimdi bakın şu namussuz Pekka var ya, şu namussuz Pekka. Bu normal Pekka değil abi. Deli gibi vuruyor. Bir tane koyuyor, elektroya da vuruyor ya. Lan ilk başta saldırı yapıyorum dedim. Elektro bir anda ölüyor. İşte ejder bir anda ölüyor dedim. Nasıl ölüyor ya bunlar dedim. Kafayı yiyeceğim. Sonra bir odaklandım abi, tek atıyormuş. Şimdi şurada bakın öfkemizi attım. Koruyucuyu bastım. Hemen ejderimizi altın deposuna gönderiyorum. Barbar kralın da özelliğini basıyorum bu arada. Şimdi şu Pekka bir insin de bir rahatlayalım. Haydi indi. Çok şükür indi. Şuradan biz elektrolarımızla başlangıcımızı yapalım. Peşine de bıraktım. Bir ejderimizi yolladım. Roketimiz de var. Şuradan kraliyeti gönderiyorduk. Hemen şuradan e, roket balonumuzu da patlatıyoruz. Merkezde bir şifa büyüsü, bir tane öfke büyüsü ve ondan sonra da üç yıldız caves. Bu kadar arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece budur. Bundan sonrası yani gerek yok. Bu kadar kolay. Aynı adımları yapın abi. Kraliyete mi odaklandı namussuz tekli? Vallahi tekli bizim şeye odaklandı ya. Kraliyeti öldürdü. Görüyor musun? Neyse arkada koca öküzümüz, elektromuz, koruyucumuz, ejder binicilerimiz var. Hiç sıkıntı yok.
üç yıldız bu şekilde gelmiş oluyor arkadaşlar. Elektrolar güçlü olmuş. Bayağı güçlü bu arada. Şu ejder biniciyi de çok beğendim. Direkt savunmalara falan gidiyor. Bayağı da hasar bırakıyor. Yeni gelen askerleri beğendiniz mi? Onları da yoruma yazın arkadaşlar. Güncelleme hakkında ne diyorsunuz? Yani bu iki katmanlı şey artık tazı balonu mesela biraz daha kolay yapmamızı sağlayacak. Önceden sadece tabletlerde kullanılıyordu. Şimdi telefonlarda vesaire kullanılıyor. Bayağı güzel oldu. Gördüğünüz gibi elimiz bu mücadeleye ısındığı andan sonra bitti. Yani dediğim gibi bu kadar basit arkadaşlar. Son bir kez daha üçleyeceğim. Hani iyice dinleyin lütfen, rica ediyorum. Çünkü bazen üçleyemeyen arkadaşlar yazıyor, abi benim köyden girip üçler misin? Öyle bir şansım yok maalesef. Yapmanız gerekenler basit. Hepsini tek tek anlatıyorum bakın. Bir balon sırayla tüm hamleleri yapsanız yeterli. Roket balon. Orayı aldık. Şuradan balon. Hemen gönderdim. Roket balon. Bir tane roket balonumuz kaldı galiba. Aynen Pekka'ya baksana abi, tek attı ya. Cehennemi indirebildik mi ona baktım ha. Bir daha bakalım, inmiş. Tamam. <laughs> Şimdi şuradan koruyucuyu da gönderdik abi. Koruyucuyu bir tık geç attım, inşallah sıkıntı olmaz. Barbar Kral'ın canı çok gitti çünkü. Aynen. Koruyucuyu bir tık geç atınca mesela öküz önde normalde şey yapıyordu. E, tanklıyordu arkadaşlar. Şurada şimdi öfkemizi atalım. Koruyucuyu da basalım. Güzel. Bastık, yine yeterli bir vakitte bastık. Barbar Kral bu sefer çok dışarı gitti. Ejderimizi şuradan gıyladım. Peşine elektrolarımızı yollayalım, artık savaşımıza başlayalım diye düşünüyorum. Kraliçe, anam kraliçeyi kaybettik ya. Vur be koruyucu. Bak Pekka'yı alamadım, görüyor musunuz? Vallahi Pekka'yı alamadık, bu sefer sıkıntı işte. Şu an sıkıntıya düştük. Bir tane Pekka'yı indiremedik. Bak elektroların ikisini de indirdi ya. Vallahi ikisini de indirdi. Koruyucuyu gördünüz değil mi? Bir tık geç attık mı savaş bitti abi. O yüzden tekrar oynayacağız. Dedim ama başında dedim ki koruyucuyu bak bir tık geç attık, sıkıntı olacak dedik. Vallahi oldu. Şimdi balonu gönderdik bakın. Roket balonlarımızı patlattım. Bir tane daha atıyorduk. Şimdi şöyle balonlarımızı gönderelim. Bir tane de roketimizi patlatalım. Şu tekliği indirelim. Barbar Kral, Kraliçe, koruyucu. Bakın üçünü aynı anda atalım. Aynen. Üçünü aynı anda atın, tertemiz. Şimdi üçünü aynı anda atınca Barbar Kral'ın bakın canı daha güzel oluyor arkadaşlar. Öküz önden gitsin, tanklasın. İstediğimiz bu. Şimdi şurada bir öfkemizi patlatacağım. Barbar Kral'ın yine canı az kaldı ya. Şimdi şurada öfkeyi patlattım. Koruyucunun özelliğini basacağım. Barbar Kral çok dışarı gidiyorum be gülüm ya. Bastım kraliçeyi. Hızlıca indirin abi. Bak canı inmiyor ya Pekka'nın. Barbar Kral sattı gitti. Şimdi de öldürene aşk olsun. Ejder.
Peşine elektro. Bu sefer indireceğiz ama. Aha bak bu sefer de indireceğiz dedik, indiremedik. Kraliyeti şuradan bıraktım. Oyalasın abi en azından. Şimdi şurada bir... Aha kraliyete gitti. Kraliyet kaç. Vallahi kaç. Şurada öfkeyi patlattım. Anam anam kraliyet. <laughs> Yahu kraliyet gitti, çıldıracağım. Bak Pekka'yı görüyorsunuz mu? İlk iki savaşta böyle olmadı. Sonradan şeylik yaptı ya. Allah'ım ya Rabbim, sinirimi bozdu ya. Barbar kral niye satıp gidiyorsun abi orada? Yani ikide iki yaptık, şimdi iki tanesi de patladık. Şimdi yapacağım ama. Söz yapacağım şimdi. Vallahi bak acele ettik olmadı he. Gönderdim üçünü abi. Şimdi şuradan gel. Hızlı gel. Sonra indireceğim. Bu sefer öyle deneyeceğim. Şöyle attım. Tamam, şimdi şuradaki tekliği indireceğim. Şöyle lan bir daha döndü ya. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Barbar kralın canı azalınca sıkıntı abi. Şöyle yapalım. Şifa kullanalım lan. Niye bu biz şifayı merkezde atıyoruz? Belki burada daha çok iş yapar. Aynen. Beklemedeyim abi. Şöyle yapacağım. Barbar kralı bastık. Pekka şimdi ejdere gidiyor. Abi Pekka ölmeden deneyeceğim bir de ya. Çok merak ettim. Belki şuradan salça olmadan kurtarırız. Bir öfkeyi patlattım. Kraliçenin özelliğine bastım. Pekka'yı salın abi. Aynen. Salın Pekka'yı. Koruyucunun özelliğini basacağım. Bekliyorum. Hala Pekka'yı bekliyorum. Şurada bir öfke daha attım abi. Şimdi koruyucuyu bastım. Şuradan kraliyeti gönderdim bu sefer. Farklı bir taktik denedim. Tam koruyucu özelliğiyle bastım. Merkezde zehirle birlikte Pekka ile oyna. Aslında bir tane şöyle okçu mokçu olsa sağda solda var ya, oynatacağım şöyle. Yani şu an üç yıldız gelebilir de Pekka dolaşıp bütün askerleri tek tek öldürürse sıkıntı. Bak koruyucu nasıl kaçıyor. <laughs> Kraliyet hayatta. Şu an köyde savunma kalmadı da Pekka'dan kaçıyoruz. Nasıl yapacağız şimdi? Pekka'nın canı full. Bastım kraliyeti mecbur. Abi komedi, gerçekten komedi ya. Ölmüyor bak, ölmüyor. Canı inmiyor ya. Bir tane vuruyor. Vallahi bir tane vuruyor. Sinirimi bozdu ya. Bir daha yapacağım. Bu son artık. Şimdi şuradan bak yanlış attım, görüyor musunuz? Tam böyle olsun, fark etmez ya. Şöyle attık. Fark ediyormuş. Şöyle. Tamam, temizledik en azından. Zıplatmayı attık. Şöyle koruyucuyu bırakacağım abi. Öküz gitsin önden ya. Aynen. Bir de böyle yapalım.
Gel. Gel bili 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 bili. Pekka gel. Pekka'yı çekmeye çalışıyoruz şu an. Güzel. Şu an bak çok güzel. Öküz önden tankladı. Barbar Kral'ın güzel canı var. Şimdi şurada bir öfke patlatacağım. Şurada öfkeyi patlattım. Güzel. Şimdi barbar bak burada ayrılıyorlar. Bir tık o kötü oluyor. Şimdi koruyucuyu da bastım abi. Barbar Kralı da bastım. Şimdi kraliçeyi de bastım. Kraliçe de ölmesin. Şimdi üç yıldız geldi bu sefer. Bu sefer aldık Pekka'yı çünkü. Elektroları yolladım. Şuradan şunları gönderdim. Tamam, o bir gidince abi işimiz kolay. Gördüğünüz gibi ayarlayacağız artık. iki üç kere deneyince oluyor yani. <clears throat> Başta bu sefer şey yapın abi. Dediğim gibi koruyucuyu gönderince daha tatlı oluyor. Şuradan kraliyeti bıraktım. Şimdi artık üç yıldız. Burada bir sıkıntımız kalmıyor artık. Pekka öldükten sonra askerler deli gibi hayatta. Kraliyeti de soldan yolladım. Köyde bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Askerlerimiz hayatta. Kraliyetimiz zaten üçler her türlü. Arkada elektrolarımız, ejder binicimiz vesairemiz bulunuyor. Kraliyetin özelliğini bastım. Şu son ejder binicimiz kalsaydı güzel olurdu. Kalmadı. Sorun değil. Zaten arkada tek boynuzlu atımız var. Ejder temizliyor. Barbar kral temizliyor. Bitti bu sefer. Abi bir tane Pekka var ya bak neler neler yapıyor ya. Gerçekten güldük ettik. <laughs> Güzel güzel oldu yani. Anam. Heh. Şöyle parmaklarımızla kütletelim. Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar şunu da fullleyelim. Çıkalım gönül rahatlığıyla. üç tane fullledik. üç tane fullleyemedik. İşte üçünde de neden fullleyemedik? Hepsinde o Pekka hayatta kaldı. Biri çok komikti ama ya. Kaçtık ettik ya. Kaça kaça oynadık vallahi. Pekka kovaladı, en sonunda buldu. Yakalayamasa üç yıldız orada dağılıydık. Bu şekilde arkadaşlar kendi geliştirmiş olduğum bir stratejiydi. Ben bu şekilde üçledim vallahi. Siz de bir dört beş kere en azından deneseniz halledersiniz. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.